Selam millet, ben Asaf. Bugün sizlerle beraber Undertale oynuyoruz. Evet, doğru duydunuz, Undertale oynuyoruz. Ben biraz bu oyunda ilerlemiştim, o yüzden öyle buradayım. Yoksa ben en başta olurdum. Bir dakika. Evet, şu an evde tekim. Evet, devam ediyoruz. Bu yer fazla zor. Ben burayı kesitli yapacağım bu arada, haberiniz olsun. Kes. Ha, bu arada bir şey söyleyecektim. Ben tatildeyim şu an ama size video çekmek için tatilde bile video çekiyorum, evet. Like at ve abone ol. Evet. Boss'umuz geldi. Bakın. Bu arada her şey Z ve X. Arkadaşlar ölüyorum. Ölmedim. Bakın. Ne oluyor? Çok güzel. Arkadaşlar şuraya bakın, şuraya. Bir tık zorlamış olabilirim çünkü canım gitti. Arkadaşlar canavara bakın. Ve benim kalbime bakın. Mor kalp. Bu arada kalp biziz ha. Oha lan, 2 dakika olmuş. Selamun aleyküm dedi. Arkadaşlar. İzleyin, izle. Gördünüz mü? Çok efsaneydi bu arada az önceki hareket. Arkadaşlar yine geldi. Hocam Mehmet'in donu yırtılmış. Oha. Of. Kenardan son anda 13 canım kaldı. Zor olacağım galiba.
Arkadaşlar. Zor. <laughs> Hayır ya. Ya böyle olmasını istemiyordum ya. Tam ölüyordu ya. Neyse ben tekrar geleyim oraya. Yine geldi bu. Arkadaşlar zor. Arkadaşlar ben burayı geçmek istiyorum ya. Neyse bu sefer size göstereceğim nasıl oynadığımı. Like atıp abone ol. Neden hala abone olmadın sorabilir miyim? Bak o kadar geliyorum, örümcek için ölüyorum ya. Undertale'ı zaten zor zor buralara geldim. İnek ablayı öldürdüm. Papyrus'u öldürdüm. Bir dakika. Köpek öldürdüm. Undyne'ı öldürdüm. Eda neyi öldüreyim? Abone olsana oğlum. Abone ol bak, like da at. Yoksa evine baskın yaparım ha. Bak kesin İstanbul'da yaşıyorsun. İstanbul'da baskın yaparım ha sana. Buralar boş biliyorsunuz siz. Evet. Konsantre oldum ama konsantre oldum. Lan sans ne alaka? Allah'ım Undertale başımı yedi ya. Bakın sizin için başım ağrıyabilir ha. Lan! Ekran gitti. Yemin ediyorum ekran gitti. Sizin için gitmemiş olabilir. Benim için ekran gitti. Tailed olacağım. Tailed olunca benim sıfatı eşkal.
Ah. Ah. Testerete. Testere. That's my own. That's me crack. Ah! That's my own. That's me crack. Oh! Selamun aleyküm dedi. That's my own. That's me crack. Ah! Oha! Son anda bu arada değdim, gördünüz siz de ama canım gitmedi. Hile değil. Gördünüz az önce değdiğimiz zaten canım gitti şu an. Şu an kesin yorumlarda Asaf hile açtın, Asaf hile açtın. Aha geldi yine bizim Hüsamettin dayının bizim emmoğlu geldi. Emmoğlu acıkınca. Emmoğulları acıkınca böyle oluyor arkadaşlar. Ve sizin kalbinizi yemeye çalışıyor. Siz de böyle kaçıyorsunuz işte. Hüsamettin dayı burası neresi? Hüsamettin dayı bu ne? İki canım kaldı. Arkadaşlar tek hasara gidiyorum bu arada. Zor olacağım, izleyin. Demiştim. Demiştim ya. Demiştim. Demiştim. Neyse videomuz burada sonlanıyor. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atabilir misiniz? İstediğiniz zaman abonelikten çıkıp bilirsiniz ama yani zaten az abone var. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.